Öğrenciler, sanat yarışmama hoş geldiniz. Nesneleri çizeceksiniz.
En iyi çizen kazanacak.
Okunan bir puan alır.
Hadi ne olduğunu öğrenelim.
Stella bana vermek istedi. Vay, bu sevimli bir popit. Harika bir birinci ödül. Sınırlı zamanınız olacak ve Skittles ile çizeceksiniz.
Oturup.
Başlayabilirsin.
Skittles hiç resim yapmadım.
Şimdi. Hadi.
Bu ilginç olacak. Aç bakalım.
Bagay.
Dene. Bu şekerleri seviyorum.
Çünkü bu gerçek Skittles.
Lezzetli bunların hayranıyım. Ah dostum.
Ah, Nick.
Anladım.
Şimdi gideceksin. Her şeyi ye.
Ve çizecek bir şey olmayacak.
Size bir ustalık sınıfı göstereyim.
Klasik ve nasıl çizim yapılır ile?
Skittles. Çok kolay. Sadece şekeri yalayıp bir kağıda yapıştırmanız gerekiyor. Harika ve parlak bir şeker deseni elde edeceksiniz. Bir bakın. Ne güzel bir kalp yaptım. Mükemmel. Nick, çizimimi nasıl buldun?
Vay, harika görünüyor.
Bak. Skittles ile ne çizebilirim? Ah, doğru. Şekerleri palete koyabilirim.
Öyle mi düşünüyorsun?
Skittles'ları renge göre düzenleyip her kabın içine biraz su dökerseniz gerçek bir sulu boya elde edersiniz. Mükemmel.
Sadece böyle mi?
Aa, bunu düşünmedim bile.
Başarılı olacağımdan kesinlikle eminim. Böyle renklerle kesinlikle sevimli bir kalp çizebilirim. Oh, şuna bak. Renkleri aldım ama Skittles'tan. Harika değil mi? Çok hoş. Kesinlikle daha fazla detay eklemem gerekiyor. O zaman Alice'inkinden çok daha iyi olacak. Sence de öyle değil mi? Ah, hala bir dil bilgisi. Bu sorun değil ama ne yapabileceğimi göstereceğim. Sadece biraz döküyorum.
Çizimime su koymam gerekiyor ve şuna bir bak.
Bakın şuna. Daha renkli oldu. Şimdi bu fırçaya ihtiyacım var ve her şeyi karıştıracağım.
Ve Skittles yemeyi seviyorum. Çok lezzetli. Hadi kızlar.
Ne? Gerçekten bitti mi? Ama ben henüz hiçbir şey çizmedim. Hala açım. Hey, en azından tatlıları paylaşacağım. Ah, canımı yaktın. Aman tanrım. Oh, harika popit rahatlatıyor. Muhteşem. Zaman zaten bitti.
Arkadaşlar, işi bırakın. Yarışalım.
Ellerimizi kullan. Değerini göster.
Nick.
Aman tanrım. Hepsini sen mi çizdin? Berbat. Peki ya Ali? Ali origami ile mi uğraşmaya karar verdi? Onu çizim yapması için çağırmama rağmen. Kötü. Stella'da ne olacak? Vay, ne güzel parlak renklerle dolu bir kalp. Çizimin kesinlikle bir ödüle layık. En iyi işi sen yaptın. Bu yüzden Popit senin. İşte al. Yaşasın. Çok sevindim. Popit çok havalı. Sonsuzca tıklayabilirim.
Vay.
Bir dakika.
Teşekkürler.
Bu Nick içindi.
Sen de havalısın.
Evet. Bu senin için. Sana söylemek istedim ki seni seviyorum. Hey dur Nick.
Tekrar merhaba.
Çok erken.
Üşüyorsun.
Senin için başka bir ödülüm var. Bu bir çiğne.
Sakız makinesi.
Mutlu musun? Çok lezzetli. Bunun için kesinlikle mücadele etmelisin. Sınırlı bir zamanın var ve bu sefer çizim yapmak zorunda olmayacaksın ama hızla bulmacaları toplaman gerekiyor. Süre zaten başladı. Merhaba kızlar. Ben parçaları toplama konusunda uzmanın.
Burada karışık durumdayım.
Siz asla ve burası kesinlikle burada olmalı.
Beni nasıl kazanırsın?
Evet, harika. Ve şimdi başka bir parçaya ihtiyacım var. İşte burada. Oh, Nick çok hızlı yapıyor ama bir şey düşündüm. Tüm parçaları alabilirim.
Ondan.
Bakalım şimdi nasıl kazanacak. Hey, bulmaca nerede? Kimse düzenbazları sevmez. Bulmacayı herkesten daha hızlı bir araya getirip Nick ile şeker yiyebilirim. Bulmacayı birleştirmek çok kolay. Burada o kadar az detay var ki yapabilirim. Saniye. Son detay kaldı ve ben işimi bitirdim. İnatçı Stella senin yapbozunu bile yapamaz. İşte yakıcı. Yapbozun yanacak. Ha, hazır. Gördün mü? Ah, evet.
Quint.
Ah, ah, bulmacam mahvoldu. Nick, şuna bak.
Aa,
Eli de senin bulmacanı mı bozdu?
Eli.
Bunu yapmamalısın.
Her türlü kazanmak için saniyeler içinde bu bulmacayı tamamlayacağım ve kazanacağım. Of, işte seni beklemekten çok yoruldum. Vay, sürenin dolduğunu bile fark etmedim. Nick, hayır, işler böyle yürümez. Berbat. Ya Stella? Ah, bu bulmaca bile değil. Tatlım. Ona ne oldu? Tamam.
Adamım.
Peki ya Ellie? Anladım. Vay canına. Bulmacayı yapan tek kişi sensin. Aferin. Devam et. Sakız makinesi kesinlikle senin. Al götür. Vay, bu gerçek bir sakız makinesi. Ne kadar havalı değil mi? Denemeyi tercih ederim. Güzel şekerler. Çok lezzetli. Daha fazla istiyorum. Tüm sakızları bir anda istiyorum. Çok lezzetli. Bakalım. Tamam. Şimdi bir balon bile yapmayı deneyebilirim. Bakın çocuklar. Nasıl buldunuz? Ah, harika görünüyor değil mi?
Onunla nasıl uğraşacağımı biliyorum. Bu noodle'ıyla hayallerini yıkacağım.
Ah, pop, ne? Sakız yüzümde. Ah, şu.
Ama hayır.
Hayır, saçlarım, kaşlarım, hayır. Bakma. Ben bir canavarım.
Bu komikti.
Her şeyi geri vermeliyim. Evet, bu komik bir fikir. Nick, hayır, tiksindiricisin. Saçlarım geri geldi. Hatta kaşlarım bile. Oh, öğrenciler, hazır mısınız? Ödül malzemeni denedim. Bu sefer bir taç olacak. İnanılmaz güzel görünüyor. Kesinlikle uğruna savaşmaya değer.
Ah, bu tacı sadece Stella için kazanırdım. Çünkü o benim prensesim. En güzel olacak.
Hey, ona bakışma. O benim. Tacı kazanmak için ne yapmalıyım? Kozmetik setleriyle çizim yapmalısın. Umarım herkes baş edebilir. Hadi başlayalım. Zaman geçiyor. Kozmetikleri seviyorum. Bu en kolay zafer olacak. Her gün makyaj yapıyorum. Bu yüzden kağıda kozmetiklerle bir resim çizmek daha kolay olacak. Sadece güzel parlak farlar kullanman gerekiyor. Yani kozmetik ürünlerle. Bu ilk kez elimde tuttuğumda. Böyle çizebileceğini kesinlikle bilmiyordum. Vay, eyeliner. Onun yardımıyla kesinlikle daha havalı bir çizim yapacağım. Sadece tacı çizmen gerekiyor. Neredeyse bitti.
Ah, benim de bir tane var. Sadece onlardan bir taş çizmeye çalışacağım. Ah, çok kolay. Kozmetiklerle çizim yapmak gerçekten çok kolay. Stella'nın çizimimi kesinlikle beğendiğini görüyorum.
Oldukça iyi. Harika.
Eli ne yapıyor? Ah, kendime ne kadar güzel bir makyaj yaptım. İnanılmaz tatlı değil mi? Vay, şimdiden taç mı basıyorsun? İşte bu, kazanma sırası bende. Genç sanatçımızı biraz oyalamak gerek. Sıradaki. Bana bak.
Aman tanrım, Stel'in çizimini mahvettim. Merak etme, düzelteceğim. Bir saniye. Hayır, hiçbir şeye dokunma. Zaten her şeyi berbat ettin.
Ah, ben hallederim. Çizimimi alabilirsin.
Değiştirebiliriz. Ah, teşekkür ederim.
Tamam. Bunu düzeltebilirim. Hı. Belki şöyle. Sonra buradan geçirip oraya takarım. Ve şimdi kağıttan bir tacım var sanırım. Tamam. Ne yapacağımı biliyorum.
O zaman tacı boyayalım.
Neredeyse bitti.
Biraz sevimli görünüyor. Ah, boyam bitti.
Bu iki rujla bir taç yapmak istiyorum. İnanılmaz güzel olmalı. İkisini birden ellerimle çizersem daha hızlı yaparım. Geriye sadece tüm detayları boyamak kaldı ve her şey hazır olacak. Son rötuşları ekleyelim. Başka ne var? Haydi biraz daha. Bu şeyleri boyayacağım. Ve ah, doğru ya. Bazı detaylar eklemek için bir eyeliner'a ihtiyacım olacak. Harika. Başka ne var? Oh, kesinlikle sim. Taç parlamalı. Bu sim işini harika yapacak.
2.
Güzellik ve kazanabileceğini umuyor musun? Ah, peki. Benim tacımdan sonra değil. Zaman daralıyor. Sınıf çalışmalarınızı gösterme zamanı. Kime başlayalım? Stella'nın tacı çok dağılmış görünüyor.
Beğenmedim. Nick ne yapmış bakalım? Oh, kağıt taç. Bu orijinal ama bir çizim değil. Oh, Ellie, inanılmaz güzel bir taç boyadın. İlk beşe girdim. Bu tacı kesinlikle hak ediyorsun. Vay, bu çok beklenmedik. Taç bana çok yakıştı. Vay, burada buketle gelen prensim var. Ne kadar tatlı. Ah, ama prens iğrenç. Hayır, kaç.
Bu kadar.
En güzel şeye kadar.
Teşekkürler.
Bu sizin için. Bu muhteşem buketi hak ettiniz.
Teşekkür ederim. Ah, çekil üzerimden canavar.
Ödül nerede? Garip.
Gerçekten unuttum bunu. Oo, şimdi hatırladım. Bekle. Burada. Bu en pahalı elmas yüzük. Kuralları zaten biliyorsunuz. En iyi çizen kazanır. Bulutların arasında duruyor. En güzel çizimleri bekliyorum. O kadar güzel. Harika. İnanılmaz bir yüzük. Ve zaman akıyor.
Saat, bir mıknatıslı tahtam var.
Bunu kesinlikle çok çabuk hallet.
Yapabilirim.
Kapıda resim yapıyordum.
Sıkıntı. Çocuğum. Ben de çizmeye başlamalıyım ki Ellie'den daha hızlı yapabileyim. Çizimim kesinlikle güzel olacak. Ha, Ellie ne yapmayı başardı? Vay, ne güzel bir yüzük. Ben de bir tane çizmek istiyorum ama kesinlikle o şekilde yapmayacağım. Yüzüğü kesinlikle kazanamayacağım.
5.24.
Ne yapacağımı biliyorum. Ellie, oraya bak. Harika. Bir çizim vardı ve çizim yoktu.
Çizimim nerede?
<laughs>
Tekrar çizmeyi dene.
Ama sıradan bir kurşun kalemle.
Nutella'ya bak.
Ne zaman? Ah, her şeyi geri vermeliyim. Ah, ah, ne yaptım?
Eğer ayarlarsam. Hiçbir şey yapmadım. Kendi çizimimi çiziyorum.
Hiçbir şey. İyi, ben alırım.
Ben de iyi bir çizim yaptım. Bunu nasıl buldun? Ne? Hadi Ellie. Bu adil değil. Of. Çok kötüsün. Çıkaramıyorum. Hadi.
Sana kızgın mıyım? Şiş.
O neleri düşündüğünü biliyorum.
Yapacağım.
Senden daha iyi çizeceğim Ellie ve ben kazanacağım. Süre doldu. Çalışmalarını gösterme zamanı. Bip. Hiçbir şeyim yok. Tamam Stella. Tam bir kabus. Ellie ne çizdi? Ne kadar ilginç. Nick ne yaptı?
Oo, bu güzel. İkiniz de çok güzel yüzükler çizmişsiniz. Burada sadece küçük bir okuyucu kazananı seçecek. Evet, işte Nick. Sen kazandın. Bu ödülü kesinlikle hak ettin. İşte al. Götür bunu.
Teşekkürler.
Stella, bu yüzüğü sana getirdim.
Teşekkürler. Hayır.
Sen benim prensesimsin. Seni her zaman sevdiğimi bilmen için bu pırlanta yüzüğü sana vermek istiyorum. Ne kadar tatlı. Çok memnun oldum Nate. Bu yüzük bana çok yakışıyor. Seni seviyorum.
Yüzüğü alırım.
Neden bu kadar temkinli? Acele et.
Başka kim?
Stella'nın mavi habba bubba sakızı var. Ellie. Oh, bir hamam böceği loliposu mu? Ellie ile başlayalım.
Bu oyunu sevmiyorum.
Oh, ha ha hamam böceği mi? Ah, denemem gerekecek. Ve hepsinin görünüşü lezzetli. Beğendim. Harika. Ve habba baba sakızımı çiğnemeye başlayacağım. Şimdi deneyelim. Çok lezzetli görünüyor. Gerçi mavi yiyecek kötü olamaz. Ne?
Ne oluyor?
Ah, hayır.
Hamam böceğini unuttum. Ve şimdi dilim... Ah hayır. Stella sakızına bir hamam böceği yapışmış. Onu yedi mi? Oh, hamam böceği canlı gibi görünüyor. Ve onu bulduk. Ne kadar iğrenç. Onu götürün. Oh, bu komikti. Peki, bu sefer ne var elimizde? Eli ekşi jel aldı ve Stella'nın da aynısından var ama farklı renkte. Bu gerçekten lezzetli olacak. Biraz deneyelim. Oh, lezzetli. Peki ya sen Eli?
İyi geceler.
Ve benimki çok lezzetli. Beğendim. Garip pembe yapraklar. Onlara biraz tatlı jel eklesek nasıl olur? Harika fikir. Mavi üzerine bir gülen yüz çiziyorum.
Ne kadar havalı.
Biliyorsun, bu sadece doyurucu değil, aynı zamanda inanılmaz lezzetli. Oh, evet. Eli, hemen dene. Çok havalı bir şey bulmamız gerekiyor. Kağıdımı bir uçak yapacağım. Harika olacak. Bak, en tatlı pembe uçak. Oo, uçuralım.
Merhaba.
Ah, vay. Hı? Ah, kağıdım bitti. Ah, Ella sende biraz var. Bana verir misin? Bekle, harika bir fikrim var. Hadi X ve O oynayalım. Havlularımız bize yardımcı olacak. Bak, işte. Hadi.
Haydi gidelim. Peki, yapalım. Eğer kazanırsam kağıdın tamamını kabuklarıyla yerim. Benim zaferimden emin olabilirsin. Yıllardır üç taş üç taş oynuyorum. Kazandım. Tamamını alırım. Bunu nasıl yalayabilirim? Deneyebilirsin ama birazcık. Bu gerçekten güzel.
Bir bekle.
Bir dakika bekle. Hella, Ellie'ye bir şans verelim. Vay, sulu damla. Kesinlikle iyi. Deneyeceğim ve sana söyleyeceğim. Oh, çok küçükler. Onlara bak. Bu çok lezzetli. Daha fazla istiyorum. Ve biraz ekşi jel. O düşündüğümden çok daha ekşi. Ama kesinlikle çok iyi. Biraz kule yapacağım ve jelle yapıştıracağım. Mükemmel. Şimdi deneyebiliriz. Çok iyi. Ama yine de lezzetli. Ne olduğuna bakma zamanı. Oh, bende Nerds şeker var. Bak, çok uzun. Ah, biliyor musun? Harika bir fikrim var. Hadi Stella'ya şaka yapalım. Şekerinin üzerine biraz ekşi jel koyacağım. Vay, çok lezzetli. Ama neden bu kadar ekşi? Ellie, tamam, bu komikti. Bu sefer Stella ilk açan olacak. Vay, bir marmelat göz. Çok komik. Stella, üçüncü bir gözün olduğunu bilmiyordum. Oh, bu ne?
Hadi gidelim. Parıltılı şeker mi?
Evet, gerçekten. Bu kombinasyonu deneyelim. Çok iyi olmalı. Bence bu kadar yeter. O, bu gerçekten iyi. Daha fazlasını istiyorum. Ve içinde jöle var. Harika. Ve burada ne var? Oh, mavi jöle. İhtiyacım var. Oh, hiçbir şey kalmamış. Ne var sende? Öğreneceğiz. Oh, şuna bak. Orbez. Ve içinde lezzetli çilek suyu var. Bir pipet alalım ve hepsini yiyelim. Ah, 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 hayır. Başardım. Ah, arkadaşımı kurtar.
Buldum.
Oh, işe yaradı.
Yardım edin. Aman Allah'ım. Göndermemiz gerekiyor. Ah, çalışmıyor.
Tamam. Teşekkür ederim.
Önce kimin başlayacağını öğrenme zamanı. Stella ilk olacak. Ah, bir tuvalet ve Chupa Chups. İlginç. Bu lezzetli. Ah, bu nedir? Biraz mavi toz.
İnanılmaz.
Kapsamlı olarak lezzetli. Ama çok ekşi. Yüzüm. Acaba bende ne var? Ah, ekşi jelibon davul jeli bir lollipop yüzüğünde. Hadi karıştıralım. Vay yeşil. Oh, biraz ekşi. Ama yine de iyi.
Komik yüzler.
Ekşi jel varmış. Deneyebilir miyim? Böyle bir şey hiç denemedim. Düşüneyim. Evet. Tamam, bir değiş tokuş öneriyorum. İşte jel. Ben de biraz toz alacağım. Harika. Haydi. Arkadaşlar, mavi ve pembe tatlıları karıştırmaya mı karar verdiniz? Bu doğru bir karar. Kesinlikle harika olacak.
Bu tam
Şimdi yüzüne bak. Yorum yap, ekşi şekerleri sever misiniz? Stel ve Ellie seviyor. Bu ne? Mentos mu? Ah, yakında deneyelim.
İlginç bir şey oldu. Çok sabırsızım.
Çok mutluyum. Gerçekten harika. Bak, onları ağzımla yakalayabiliyorum. Hadi, sen de aç ağzını.
Aman tanrım.
Lezzetli içeceklerim var ve onlar bir pipetten doğruca geçiyor. Paylaşmak istemiyor musun? O zaman bir eşek şakası için bir fikrim var. Eğer senin kolan ve benim Mentos'um varsa, o zaman bunu karıştıralım ve bir çeşme olacak. Herkese saklanmalarını tavsiye ederim. Bir patlama olacak.
Ah hayır, Stella ne yapıyorsun? Şuna bak.
Beş kafa.